Merhamet et dediğinizde çok merhametli bir Allah'a dua ediyorsunuz. Allah merhametlidir. Allah merhametlidir. Düşünsenize, Hazreti Peygamber'in huzuruna gelen Ebu Cehil'in oğlunu Peygamberimiz affetmedi mi? Yine Hazreti Hamza'yı şehit eden Vahşi Resulullah'ın huzuruna gelince Peygamberimiz onları affetmedi mi? Allah Resulü Mekke'nin fethinde kızını devesinden düşürüp karnındaki çocuğunun ölmesine sebep olan, peygamberin torununun ölümüne sebep olan Hebbar bin Esid, peygamberin huzuruna çıktığında Resulullah onu affetmedi mi? İşte o Allah'a en yakın kul, Allah'ın merhametinden kendisine merhamet verdiği en yüce merhametli gönül. Elbette biz peygamberimiz kadar merhametli olamayız. Elbette biz Allah dostları kadar, veliler kadar, Allah'ın evliyaullahı kadar elbette merhametli olamayız. Ama bileceğiz ki değerli kardeşlerim, elimizi açıp bize acı ya Rabbi, bize yardım et dediğimizde çok merhametli ve çok zengin bir Allah'a dua ediyoruz. Malı mülkü bitmez Allah'ın. Hocam o zaman niye ihtiyaçlarımızı hemen vermiyor? Sünnetullah diye bir şey var. Allah'ın koyduğu kurallar, kanunlar. Mesela elma ağacından elma biter. Elmanın dibine otursak, sabaha kadar dua etsek, Kur'an okusak, elmadan armut bitmez. Sünnetullah'tır. Elmadan elma biter, armuttan armut biter. Bu kuralı da koyan Allah'tır, biliyor musunuz? Değerli kardeşlerim, mesela insanı yaratmış Allah, şu vücudumuzu, et, kemik işte, kan, değil mi? Et, kemik, kan, kıl, tırnak, buyuz biz. Bunun dünyada ne lazımsa bu vücuda, ne lazımsa onları yaratmış. Yani otun ayrı bir, maydanozun vücuda ayrı bir ihtiyacı var. Değerli kardeşlerim, terenin ayrı bir ihtiyacı var. Domatesin vücuda ayrı bir faydası, ihtiyacı var. Buğdayın ayrı bir ihtiyacı var. Yani şu dünyada sudan başlayın, dünyada ne varsa bu vücut, insan vücudu bunları tanıyor. Vücutta ısırıp ağzınıza, dişinizin dibinden onun suyu girdiği anda şifre gidiyor.
Şöyle bir mal geliyor. Mide ona hazırlıyor kendini. Dünyada Allah'ın yarattığı, Allah'ın var ettiği hiçbir yiyecek insan vücudu tarafından ben bunu tanımıyorum demiyor. Ama biliyor musunuz o yuttuğumuz haplar filan var ya, inneler, bunları tanımıyor vücut. Ama bunlar bizi iyileştiriyor hocam, bunlar ilaç. Evet, bunlar belli hastalıkların tedavisidir ama başka hastalıkların da sebebidir. Çünkü vücut bunları kendi vücudunda tanımıyor. Onun içindeki bazı maddeleri tanıyor, bazılarını tanımıyor. Bu neyi bilmiyorum diyor. Ve onu başka yerlerde biriktiriyor. Sünnetullah, kural, kural. Allah'ın koyduğu kural. Allah'ın koyduğu kural hiç değişmiyor. Bu dua konusunda da böyle. Allah'a el açtın, yalvarıyorsun. Ya Rabbi sen ne olur işte benim şu hastalığımı iyileştir. Onu hemen anında iyileştirmek de Allah'ın gücüne zor değil. Bunu yapar Allah. Bu Allah'a zor değil. Ve izâ se'eleke ibâdî anni fe inni garib diyor. Sana sordukları zaman ey Muhammed, Rabbin benden, Rabbinden sana sorarlarsa de ki fe inni garib, ben onlara çok yakınım. Çok yakınım onlara. Allah Kur'an-ı Kerim'de ben kullarıma çok yakınım diyor. Bir başka ayet-i kerimede şah damarınızdan daha yakındır. Şah damarınızdan. Bu kadar bize yakın olan Allah bizi kendisine dua ettikçe, ona yalvardıkça Rabbimiz o kuldan razı oluyor. Dua üç türlü kabul edilir. Duanın üç türlü kabul olma yönü vardır. Yani bir Müslüman, kadın ya da erkek. Hocam ben dua ettim, duam kabul olmadı. Başka ne okuyayım? Değerli Müslümanlar, böyle söylemeyin. Sakın ha. Bu Allah'ın gücüne gider. Ben dua ettim, Allah benim duamı kabul etmedi demeyin. Ümit kapısını kapatmış oluyorsunuz. Allah'a karşı suizan beslemiş oluyorsunuz. Allah kulunun duasını kabul eder. Üç türlü. Üç türlü. Bir, ne istiyorsan onu Allah sana anında verir. Bizim dua kabul oldu deyince anladığımız bu. Elma istediysek elmayı verince Allah duamız kabul oldu diyoruz. Değerli kardeşlerim, birisi bu.
Fakat bu insanın kendi diliyle istediğini Allah'ın vermesidir. Verin şuna istediğini der Allah. O bazen başınıza beladır, biliyor musunuz? Mesela ben bazen böyle cenazelere mecburen, hani hoca kimliğimizde olduğu için gidiyoruz, katılıyoruz cenazelere. İşte trafik kazasında ölmüş çocuk, Allah rahmet eylesin. Kaç yüz milyarlık araba parçalanmış, işte hız mı yapmış, ne olduysa öl, ölmüş yani, Allah rahmet eylesin. Annesi babası nasıl ağlıyor? Ellerim kırılsaydı da o arabayı almasaydım. Halbuki ne kadar dua ettin onlar senin olsun diye. Allah vermeseydi o arabayı bize, o parayı vermeseydi, biz diyecektik ki Allah duamızı kabul etmedi. Bazen insan duasıyla belasını ister, biliyor musunuz? Kendi belasını duasının içinde ister. Hayırlısını demeyi biz bir türlü beceremiyoruz, unutuyoruz. Çoğu zaman unutuyoruz. Değerli kardeşlerim, Allah dünyada istediğinizi verir. Birisi bu. İki, istediğinizi vermez. Allah başka daha büyük ihtiyacınızı görür. Sen dedin ki ya Rabbi benim oğlum şu işi kazansın. Ya Rabbi şu gardiyanlık sınavlarını benim çocuk kazansın dersin. Allah ona o gün onu vermez. Ama Allah beş sene sonra daha büyük bir kapı açar. Senin o duan sayesinde. Sen şimdi dua edersin, Allah senin duanı beş yıl sonra kabul eder. Daha büyük bir kapıyla kabul eder. Bu daha güzel değil midir? Bu bizim için daha hayırlı değil midir? Bazen bizim hakkımızda, bizim istediğimizin bize belki zararı vardır. Allah belki onun vereceği şey bizim için daha hayırlıdır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.